Arkadaşlar önceki videoyu yanlışlıkla kapattım. Bunda %100 yapmıştım. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Etkinliğimizi de yaptık. Şimdi şehir anketi yapıyorum. Oo, artı 11. Of, 34. İyi, güzel oldu. Burası 54, 14 gün. Şurada bir anket düzenlesem ne olur? Oo, direkt artı 4 yükseldim. Nasıl ya? Ben buraya direkt anket düzenledim. 30'u. Neyse. AK Parti'nin gitti. CHP'ye düştü. 39, 38. Tamam, ben bu Ege bölgesini alırım. CHP'lileri sevmiyor bunlar. Burada da bir anket düzenleyelim. Yine 3 artı yükseldim. Yine burada Aydın'da da bir anket düzenleyelim. Hadi be, bu sefer düştüm. Ha, burada düzenlemedim değil mi? Orada da yükseldim. Tamam. CHP'yi buralarda düşürdük. Bir şundan verelim. Neyse, bundan vermeyeceğim. Şu şehre bir gidelim. Orada biraz etkinlik yapalım. Ne? O durumlarını yükseltelim. Neyse artık ne yapalım. Ulan başkan çarptı size. Başkan çarptı. Benim çarptığım yerde grid biter. Sen kendine geldin bir kere. Ben geçiyordum oradan. Şu yol boş olsa. Ay. Ha, CHP otobüsü gel buraya. Hadi yarışa var mısın? Var mısın yarışa? Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ben geçeceğim ben. Hayır ya. Hayır. Eksi 20 ne nedir ya arkadaşım ya. Nedir ya? Çarptık adama, görüyor musun? CHP'lerin otobüsü daha hızlıymış, onu öğrenmiş oldum. Dur dur dur, çarp çarp. Çarp. Oo. Büyük şans lan. Geçtik. Hadi be, yanlış döndü ya. Yanlış dönmeseydi geçiyordum. Hızlı ol azıcık.
Ya bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hı, geçtik oh be. Hı. İzmir il sınırına geldik. %66 başarı, reklam verecek biliyorum. Arkadaşlar geldik. Geldik ama bütün paramız gitti. Eksi 3. Ben reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birazcık para biriktirdim, geldim. Şimdi bu Aydın, pardon İzmir'i bir gün önceki anketi. Şimdi İzmir'de bir etkinlik düzenleyeceğim. Penaltı atayım. Evet. Hep aynı adamı koyuyorlar karşıma. Gol. Ben kendim mi tuttum o adamı hiç bilmiyorum. Gol. Eğer bu 3 golü de atarsam çok güzel olur. %100 olur ve bir anket düzenlersem üf. Para yap. Hadi be. Bir tanesi kaçtı ya. Ortadan atmanız gerekiyor böyle. Tam ortaya atıyormuş gibi yapıp böyle şaşırtacaksınız. Evet %80 reklam yiyecek biliyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Geldim. Şehir anketi düzenliyorum ve %10 arttı. Hem MHP'ye de arttı. MHP benim sayemde yükseldi arkadaşlar. Miting düzenleyeceğim. Ondan sonra da şehir anketi yapıp reklam izleyeceğim bir 10 para olana kadar. Ondan sonra diğer şeylere bakacağım. Türkiye asker tank. Türkiye asker tank. Köprü, fabrika, tablo, tablo. Köprü, fabrika, tablo, tablo. Para, bebek, bebek, bebek. Köprü. Para, bebek, bebek, bebek. Köprü. Hah doğru. %100 yaptım. Şimdi reklam gelecek arkadaşlar. Durup geliyor. Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi İzmir'de bir anket daha düzenliyorum. Hadi bu sefer benim oldu. Evet, İzmir çevresi de benim. Manisa 39 41 Kütahya. Manisa'yı alabilirim. Ama önce Aydın'la Muğla'yı alacağım.
Manisa'yı alırım. Bir de Kütahya'yı alamam da. 39, 37, 33. Önce Muğla'yı almam gerek. Ama Aydın'ı alayım. Hadi bir televizyona çıkalım. Ya da boşver. Meclise kan görüşmesi yapalım. O üçünü de yapalım. Ondan sonra reklam izleyip bütün borçları kapatalım. Sonra haritadan öyle anket düzenleyelim. İnşaat. Daha hızlı düzen. Tutuyorum. Çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. Aha bitti. 30 saniye kala bitti ya. Aslında 40 saniye 35 saniye falan yapardım da kaçırdıklarım oldu. Reklamı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Eksi 7 mi gitti ya? Bu nedir arkadaşlar? Seçime kalan gün 74 gün kalmış. Falan falan. Tamam. Kalabalık şehir ziyaretleri için fazla yolda ve mitinglerden fayda sağlanır. Polis arabayı yolda sıkıştı. Diğer araba kullandıkça alır. Güvenliğini sağlar daha çok seçmen sizi izler. Oo. Dalga dalga uzaklaşır. Seçebilirsiniz yolda giderken sizin daha fazla seçmene ulaşır. Olabilir. Bir politika bir de televizyona çıkıp bırakıyorum arkadaşlar.
Yanlış yaptım. Bunlar şakşaklayacak. Sus. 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 Küçük sus. Ha %100. %99 falan olsaydı ilk şakşakçıyı vurmayacaktım ya. Reklamı kapatıp. Evet arkadaşlar, reklamı izleyip geldim. İkisi 14. Günlük gider 10. Genel merkezi son. Başkan olup kamu binaları kurmak istiyorum da. Daha çok bir de televizyona çıkıp kapatacağım artık videoyu. Kardeşime yalvara yalvara soruyorum. Hala oynamadı. Minecraft oynayalım diye soruyorum. Hala oynamadı. Dünya. Eğitim, eğitim. Dünya. İlk bu şu cami diyen gidecek. Ya bu şu anahtarlık gidecek. Git git. Heh, gitti bak. Sonra şu sarışın gider. Sonra şu dünya diyen gider. Evet, ben dedim. Ama %95 neresi eksik bilmiyorum. Reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Biraz reklam izleyip geldim. Şimdi İzmir'deyiz değil mi? Ha, Aydın. Aydın'da anket düzenleyelim bakalım. Ya 1 Mart'ta dalga mı geçiyorsun? AK Parti'ye verdik ya resmen. Ulan AK Parti'ye biz yardım ettik. Bildiğin resmen yardım ettik lan AK Parti'ye biz. Saadet Partisi'ne de yardım ettik. Allah'ım yarabbim. HDP. HDP İstanbul mu almış? Yok. İYİ Parti. Herkes İstanbul'da. İYİ Parti almış. HDP almış. Sonra burası sen nasıl alıyorsun lan Ankara'yı? Ankara benim.
Aha, ya, sallama. Sallama ya. Reklam gözü zannettim. Arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Devamı gelecek. Hadi bay bay. Videomuz bu kadardı.